Milli Eğitim Bakanlığı izinsiz eğitim faaliyeti yürütenlere karşı denetimlerini artırdı. Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü hem çevrim içi hem de fiziki olarak faaliyet gösteren bu yapılara karşı nelere dikkat edilmesi gerektiğini açıkladı.
Ciddi manada mağdur olan çok sayıda vatandaşımızın şikayetiyle karşı karşıyayız. Eğer bir kurum bakanlığımıza bağlı değilse burada çalışanların öğretmeni olup olmadıklarını bilmediğimiz gibi hangi amaca hizmet ettiklerini de bilmiyoruz. Muhtemeldir ki terör örgütleri de bu alanda kendilerine yer açarak kişileri dönüştürmek, devşirmek isteyebilirler.
İzinsiz eğitim faaliyeti yürüten yer ve internet sitelerine karşı uyardı. Velilerin kare kod sistemiyle merdiven altı yapıları nasıl tespit edebileceğini anlattı.
Mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı logolu bir tabelaya sahip olmalıdır. Kare kod olup olmadığını mutlaka kontrol etmeliler. Kare kodla birlikte bu kurumun gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı'ndan izinli mi? Türü nedir? Kurucusu kimdir? Kurumun adı nedir? Yetkili midir? Bununla ilgili tüm verileri kontrol edebilecekler.
Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürü Fethullah Güner, izinsiz faaliyet gösteren yapılara karşı denetimlerin artırıldığını söyledi.
Tabiriyle merdiven altı olarak tabir edilen yerlere bakanlık olarak kesinlikle göz açtırmayacağız. Tüm valiliklerimizde izinsiz faaliyet yapan yerleri tespit ederek hem faaliyetlerine son vermekteler hem de asgari ücretin, brüt asgari ücretin 20 katı idari para cezası uygulamaktalar.
Vatandaşlara izinsiz kurumları tespit etmeleri halinde yetkililere bildirme çağrısı yaptı.
İzinsiz olduğuna dair bir kanaat oluşmuşsa Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü'nün web sayfasında yer alan izinsiz ihbar bir link oluşturduk. Mutlaka bakanlığımıza bildirim yapmaları gerekmekte.